Çocukluk çağı beyin tümörleri insan vücudundaki solid tümörler açısından birinci sırada yer almaktadır. Peki bu hastalarda ne gibi bulgular dikkati çekmekte? Israrlı baş ağrısı, özellikle sabahları aç karnına fışkırarak kusma, nöbet, bir vücut yarısında güçsüzlük, yüzde kayma, yutma zorluğu, gözlerde kayma ilk planda beyin tümörünü bize düşündürmelidir. Tanıyı nasıl koyacağız? Günümüzdeki altın standart MR'dır, yani magnetik rezonans. Burada tanı konan çocuklarda tedavi ilk planda cerrahi girişim olmaktadır. Cerrahinin başarısı doğal olarak cerrahi ekibin deneyimiyle doğru orantıdadır. Ama buna eşlik eden ileri teknolojiler de başarıyı arttırmaktadır. Bunlar intraoperatif monitorizasyon ve intraoperatif MR'dır. Ne demek intraoperatif MR? İşlem sırasında hastanın MR ile kontrol edilip cerrahinin devamının sağlanmasıdır. Bu konuda da 30 yıllık bir deneyimimiz mevcut. Tabii ki tümörün tedavisinin genel başarısı sadece cerrahi ile kısıtlı değil. Tümörün cinsi, halk arası deyimiyle iyi huylu kötü huylu olup olmadığı ama daha önemlisi günümüzde ön plana çıkan tümörün genetik yapısıdır. Buna göre hastaya kemoterapi ve radyoterapi tedavide eşlik edebilir. Görüldüğü gibi çocukluk çağı beyin tümörlerinin tedavisi bir ekip gerektirmektedir.